Merhaba. Ben çekime başlayacakken Ponçik de hemen gülen yüzüyle yerini aldı arkadaşlar. Umarım onu görmek beni ettiği kadar sizleri de mutlu ediyordur. İtiraf edeyim, bu taraflara taşındım 3 yıldır genel itibariyle komşularımın bahçelerini kıskanmışımdır gerçekten. Tabii ki hepsine de maşallah demişimdir. Onlar da ya bu adam çok pis bakıyor, çok pis kıskanmış görünüyor diye herhalde anlayıp da sağ olsunlar genel itibariyle bol bol böyle getirip yetiştirdikleri sebzelerden, meyvelerden ikram etmişlerdir arkadaşlar. Gerçekten böyle hani güzele bakmak sevaptır derler ya, bahçenin de güzeli vardır. Özellikle şu an kiralık bulunduğum yerdeki komşularımız gerçekten bu işi çok iyi biliyorlar, çok özeniyorlar, çok da güzel bahçeleri var. Umarım ki çok daha güzel bahçeleri olur. Her neyse. Ama ilk defa burada gerçekten gönlüme sinen bir bahçe yapma imkanım oldu. Diğer tarafta geçtiğimiz yılda biliyorsunuz bir bahçe yapmaya çalıştık. Sağ olsun Mustafa amcamız, değerli hanımı çok yardımcı oldular. Güzel de bir bahçemiz oldu ama genel itibariyle o dönemde buranın inşaatıyla ilgilenmeye çalıştığım için sebzeyle, meyveyle, bahçeyle çok ilgilenemedim. Ama bu kez durum farklı. Normalde akşamları, daha doğrusu her akşam değil tabii ki, sulayacağım zaman akşamları vanayı açıyorum. Damla sulama çektik burayı ustayla birlikte. Ama bugün akşam burada olmayacağım. Dolayısıyla henüz güneş çok böyle tepeye çıkmadan sabah erken saatlerde damlamayı vermek istedim arkadaşlar. Bahçemizi tanıtmaya çalışacağım. Onunla birlikte sizlere güzel de bir haberim var. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz alanda salata, fasulye, hemen arkasında domatesler, hemen arkasında biberler, biberlerin diplerinde marullarımız, marulların ilerisinde patlıcanlarımız. Onları sizlere şöyle göstermeye çalışayım. Gerçekten son derece verimli oldu. Unutmadan hemen yine videonun başında ustamıza ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu kısmı biz bahçe olarak düşünmüştük. Hatta 3 metre daha bahçe olarak yapacağız burayı. Yani 3 metre daha genişleteceğiz bahçemizi. Ben çapa makinesiyle burayı sürecektim. Usta baktım elinde belle geldi. Dedi ki bu çapa makinesiyle bu toprağı sürersek burada kaynaş denilen yabani otlar var. Kökü gerçekten sağlam ve sürekli olarak çoğalıyorlar ayrık otu gibi. Çapa makinesiyle bunu yaparsak biz bu kökleri iyice dağıtırız. Sebze bahçesinden verim alamazsın dedi. Tam böyle havanın çok sıcak olduğu dönemde adam şu gördüğünüz yaklaşık 20 metrelik mesafeyi, 20 metre işte kaç metredir? Yaklaşık 5 metrelik mesafeyi belle, biliyor musunuz, böyle teker teker kaza kaza o kökleri birlikte temizledik. Usta bu bahçeyi gerçekten belleye belleye herhangi bir çapa makinesi vesaire kullanmadan o köklerden temizledi arkadaşlar. Dolayısıyla ustamıza teşekkürler. Burada hemen sizlere göstermeye çalışacağım. Zaten maşallah hepsi meyve vermeye başlamışlar. Hemen biberlerimizi görebiliyorsunuz zannedersem burada. Farklı çeşitli biberlerimiz var. Bakın tekrar yeniden de biber de ektik.
Domateslerimiz de yine farklı çeşitlerde. Sağ olsun yurt dışından bir arkadaşımızın gönderdiği tohumlar var. Viyana'dan onlar var. Orada sırık domateslerimiz var ki hepsinin meyvesi zaten gördüğünüz gibi olgunlaşmaya başlamış. Göstermeye çalışayım sizlere. Henüz kızaran yok ama maşallah bol miktarda meyvemiz görünüyor. Göstermeye çalışayım sizlere. Sırık domateslerimiz diğerlerinden biraz daha erken olgunlaşmıştı. Görünüyor zannedersem. Ama <laughs> şu anda biberlerle birlikte yemeğe en hazır olan malzememiz arkadaşlar. Görüyorsunuz patlıcanlar. Gerçekten geçtiğimiz yılda patlıcandan son derece yüksek verim almıştık. Gördüğünüz gibi bu yılda oldukça erken geliştiler maşallah. Hepsi koca koca olmuşlar. Şöyle ufak marulları, kıvırcıkları göstermek istiyorum. Onları ustamızın tavsiyesiyle biberlerin dibine diktim bu şekilde. Umuyorum ki alan genişletildikten sonra kıvırcık sayımızı, biber sayımızı arttıracağız. Diğer tarafı da bostan yaptık. Onu da göstermek istiyorum. Burada karpuz ve kavun bostanımız oldu arkadaşlar. Sebzelere göre kavun ve karpuza suyu daha az veriyoruz. Hele ki karpuza göre daha da az veriyoruz. Maşallah onlar da gördüğünüz gibi ciddi derecede artık çiçek açıp meyve vermeye hazır hale geldiler. Çiçeklerini görebiliyorsunuz. Bazılarının üstünde yavaş yavaş misket gibi karpuzlarımız da var arkadaşlar. Bu mutluluğu sizlerle paylaşmak istedim, inanın bana. Çünkü biliyorum koşturmaca içindesiniz. Özellikle şu virüs sıkıntısının yaşandığı günlerde pek çok arkadaşımızın da hem sosyal hayatı hem iş hayatı etkilendi. Dolayısıyla bir parça yüzünüzü gülümsetebiliyorsam, sizleri o bulunduğunuz stresli ortamdan alabiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. O stresli ortamı çok iyi bilirim çünkü 30 yılım orada geçti. Lise 2. sınıftan beri, hatta başlangıcında sayarsanız liseye başladığımdan beri çalıştım. Yoğun bir iş hayatım oldu. Genel itibariyle İstanbul dışındaydı işlerim. Dolayısıyla hayatımın büyük bir kısmı koşturmaca içinde geçti. Severek yaptığım bir işim vardı. O konuda şanslıydım. O yüzden arkadaşlar sizleri gayet iyi anlayabiliyorum. Diyorum ya, bir parça sizleri o böyle stresten alabiliyorsam ne mutlu bana. Güzel de bir haberim var sizlere. Onu da hemen paylaşmak istiyorum. Burada paylaşmıştım videoları zaten biliyorsunuz. Tarımla uğraşan, hayvancılıkla uğraşan ablalarımız var. Ustamızın eşi var. Hepsiyle konuştuk. Dedim ki ya hani bizim keçiler, kıyamıyorum kısırlaştırmaya etmeye ama çoğalacaklar, ne yaparız? Dediler biz ilgileniriz. Şöyle konuştuk sonra. Bilmiyorum sizlere de mantıklı gelir mi? Bu konuda gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Mesela şu an bizim burada 4 tane dişi keçimiz var.
Yoğunluktan dolayı belki ileride özellikle mobil uygulamamız hazır olduktan sonra ya da geçtiğimiz günlerde bahsetmiştim artık bu maillerin, mesajların vesairelerin kontrolüyle alakalı bir grup oluşturduğumuz zaman kendime daha fazla vakit ayırabildiğimde belki ilgilenebileceğim. Ama şu an için mesela ilgilenme şansım yok. Ablalar da dedi ki o zaman tamam, biz onların gerektiği zaman, şu dönem için değil tabii ki, özellikle önümüzdeki dönemde, önümüzdeki çiftleşme döneminden sonra biz onların sütlerini sağalım. Biz ilgilenelim onlarla. Ya ben buradan yemini vesaire vereceğim. Burada kalacaklar zaten. Ama ablalarımız mesela müsait olduğu zaman gelecekler. Keçilerin sağımını yapacaklar. 4'te 3'ü onların, 4'te 1'i benim arkadaşlar. Sadece kendi ihtiyaçlarımız için. Ya da peynir yaparlarsa aynı şekilde ben sadece 4'te 1'ini alacağım. Geri kalan 4'te 3'ü oradaki ablalarımızın olacak. Ama keçinin tabii ki bütün bakımları vesairesi bana ait. Ya böyle bir orta yol bulmaya çalıştık. En azından hem keçilerimiz daha verimli halde kullanılmış olur. Yani tabiatları gereği en azından sütlerinden faydalanılmış olur. Aynı zamanda ablalarımız için bir faydası olmuş olur. Aynı zamanda benim için de faydası olmuş olur. Yani tamamen kazan kazan durumu arkadaşlar. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünürsünüz? Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Çünkü sağılması gereken keçiler için ben yem götürüp verme zamanını zor ayarlıyorum. Acil ihtiyaç, gerekli ihtiyaç olduğu için. O yüzden umarım ki böyle bir şeyle fayda sağlayabiliriz arkadaşlar. Bahçe konusunda gerçekten dediğim gibi ilk defa bu yıl böyle gönlüme sinen bir şey oldu. İstiyorum ki bu bölgede kamp yapacak arkadaşlarımız, ki ilk arkadaşlarımız önümüzdeki hafta gelecekler. Bu konuda mesajlar geliyor. Arkadaşlarımız artık mailleri kontrol ediyor. Not almaya çalışıyoruz. İlk mesaj sırasına göre misafir etmeye çalışıyoruz. Bu konuda ilerleyen dönemlerde çok güzel bir sistem yapacağız arkadaşlar. Zaten bu taraflara gelme sebebimiz yine geçtiğimiz günlerde Instagram hesabımızda da paylaştığımız gibi böyle ufaklıkların gelip burada hayvanlarla birlikte olması, o merhamet duygusunu bu çok küçük yaşlarda kazanması arkadaşlar. Çünkü o merhamet duygusu bu yaştaki bir çocuğun içine işlenirse ömür boyu onunla büyüyecektir. Ve o çocuklar, geçtiğimiz günlerde canlı yayında da söyledim, sizin benim sokakta karşılaşacağım insanlar olacak. Sizin benim tedavimizi yapan doktorlar ya da çocuklarımızın eğitimini verecek olan öğretmenler olacak. İşte o merhamet duygusunu kazanırlarsa bundan hiç vazgeçmeyecekler. Acaba bizimkiler neye havlıyor? Şunların yanına doğru bir gidelim arkadaşlar. Bizim evimizin alarm sistemi bu, biliyorsunuz. Çimleri de tabii ki sabahtan sulamak zorunda kaldım bugün. Erken gideceğim diye. Bakalım bizimkiler. Elektrikçiler mi geldi acaba? Sayaç aşağıda, arazinin dışında. Yasa gereği artık öyle evinizin kenarına, bahçenin içine falan alamıyorsunuz. Kontrolü kolay yapılsın diye. Tabii onlar geldikçe de bizimkiler havlıyor. Ya onlar gelmiştir ya sucular gelmiştir. İkisinden biri.
Pek bir şey de görünmüyor. Ferişta! Ferişta! Bilmeyenler için arkadaki aşağıdaki alan köpeklerimizin alanı arkadaşlar. Bu gördüğünüz yapıda köpeklerimize özel tasarladığımız kulübemiz gayet kullanışlı. Gerçekten çok memnunum ya. Böyle her videoda ustayı övüyorum ama insan da yüzüne karşı övülmezmiş. Videolarda övüyorum artık. Gerçekten sağ olsun. Anam anam kim gelmiş buraya? Anam alemin kralı gelmiş. Dumbo. <laughs> Duman artık buranın sakin arkadaşlar. Dumanı kısırlaştırdık. Çünkü sürekli olarak her gittiğinde yara bere alıyordu. Her gittiğinde darbe alıyordu ciddi derecede. Bakın kulağın arkasındaki yara daha yeni iyileşti. Ciddi derecede artık hayat tehlikesi vardı. O yüzden artık burada Rukiye ile birlikte, ki Rukiye de nerededir hiç bilmiyorum. <laughs> O da duman gibi gezip gezip duruyor. İlginç bir şey anlatayım size. Şu alt tarafı görüyorsunuz. Biz tamamını arazinin diplerine ince şekilde beton döktük. Köpeklerimiz dışarıya çıkmasın, geçmişte yaşadığımız sorunları yaşamayalım diye. Bu üst tarafa doğru nasıl rampa, oradan çıkamazlar diye. Usta dedi ki buraya gerek yok, dökmeyelim. Ben gene söyledim, bak onlar dedim fare deliği bulsa çıkarlar, sıkıntı olmaz. Usta dedi ki hani rampa yukarı çıkamazlar, kazamazlar. Tabii kazmışlar. Oraya ben şimdi betopanlarla idareten bir şey koydum. Tavuklarımız falan da gelecek, ne olur ne olmaz. Garanti almak için oranın dibine de artık beton dökeceğiz. Ama ben yokken kaçmışlar. Araziye bir geldim. Oo, ana şey de gelmiş. Şu ufaklığı bayağıdır gösteremiyordum sizlere. Gel paşam gel gel. O ormana terk edilen ufacık köpek vardı hatırlarsınız. Bakın şimdi kocaman oldu. Geliyor buradan yemini veriyorum, mamasını veriyorum, gidiyor. Ne olmuş biliyor musunuz? Köpeklerin hepsi gelince Rukiye ile Duman tepeye. Yani şu ağacın ortasından daha yukarıya çıkmışlar. Köpeklerden korunmak için. Tabii artık sayı fazla. Geldim buraya, miyav da miyav, miyav da miyav. Kim bilir ne zaman çıkmışlar oraya. İnemiyorlardı aşağı. Neredeyse itfaiye haber vereceğim artık. Merdivenin son basamağına bastım, dala bastım. Öyle üstüm başımı cırmalata cırmalata aşağıya indirdim. Paşamız gelmiş. Gel oğlum, gel oğlum. Gel, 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 gel. Güzellik seni, gel, gel. Şu ufaklığında yemeğini vermeye başlayayım. Bahçe konusunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu konuda zaten fikirlerinizi rica ediyorum sizlerden. Sağ olun, sizler de yazıyorsunuz. Özellikle şu keçi, keçi sütü konusunda da yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Çünkü ben hep buradayım. Hep aynı gözle bakıyorum. Ama dışarıdan bakanların gözlemlerine gerçekten ihtiyacım var. Bugüne kadar bu konunun çok büyük faydasını gördüm. O yüzden sizlerden ricam özellikle keçi konusunda fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Ben şu güzelliğin şimdi yemeğiyle ilgileneyim.